Hoş geldiniz. Biz eyvallah. Şöyle yapsam. Evet. Biz çok hoş geldik. <laughs> Çok sevdik şehrimizi. Herkese tekrar merhaba. Sebla ben. Ne güzel. Gideyim ben o zaman. Anlatmışım. Ben bu hayatta en iyi ne yaparım biliyor musunuz? Oyun oynarım. En iyi neyi oynarım biliyor musunuz? Var mı tahmini olan? Ben mutsuzken mutlu görünebilirim. Tabii bunun bazı teknikleri var. <clears throat> İçimde bir hüzün hissettiğimde gözyaşı olarak gözümü sulandırırsa kimse görmeden gözümü rüzgara çeviririm. Gözyaşımı kuruturum. Hüznümü yutkunurum. Saçımı savururum ve yüksek bir kahkaha patlatırım. Bunu yapmayı nerede öğrendim biliyor musunuz? Çocukken, odamda. Annemin babamın beni çok sevmesi için tüm gün odamda ders çalıştığımı düşünmeleri gerekiyordu. Tanıdık geldi mi? Var mı böyle hisseden?
Aynen.
Aynen. Pardon, siz mi öyle hissediyorsunuz, çocuğunuz mu?
Hayır, hayır, çocuğu hissediyorum.
Konuşmanın sonunda artık öyle hissetmeyebilirsin, biliyor musun? Çünkü ben de o odada tüm gün ders çalışamıyordum ve oyunlar oynuyordum. Bu oyunlar zamanla hayal kurmaya, bu hayaller hikaye yazmaya dönüştü. Ve ben o odada ders çalışmak için inanılmaz heyecan duyan genç bir kızın hikayesini yazdım. Ders çalışmak için heyecan duymak mümkün değil mi? <laughs> Evet, mümkün. Hem de öyle bir heyecandan bahsediyorum ki çok sürükleyici bir kitabı okurken elinizden bırakamadığınız o an gibi bir heyecan ya da çok sevdiğiniz bir diziyi izlerken bir sonraki bölümü izlemeden uyuyamayacağınız gibi bir heyecandan bahsediyorum. Ben bu hikayeyi yazmanın ve bunun başrolünde oynamanın yolunu biliyorum. Bugün buradan çıktığınızda artık bunu siz de biliyor olacaksınız. Şimdi hikayeme başlarken genç kıza döndüm sordum. Büyüdüğünde kim olmak istiyorsun?
Genç kız durdu. Yanımızdan babası geçti. Doktor olmak istiyorum dedi. Sonra annesi geçti öteki taraftan. Yok yok, gazeteci olmak istiyorum dedi. Sonra yalnız kaldık. Genç kız kulağıma eğildi. Ben oyun oynamak, bu oyunları da sahnede yapmak istiyorum dedi. Gerçekten istediğimin bu olduğunu görmek hiç zor değil. Çünkü ne doktor olmak istediğini söylerken, ne gazeteci olmak istediğini söylerken yüzünde en ufak bir coşku yoktu. Sesinde hiçbir heyecan yoktu. Oysa hayallerimizden bahsederken gerçekte onunla olduğumuz kişinin hislerini öykümüzde bunu söylerken bunu yüzümüzde görebilir, sesimizde duyabiliriz. Genç kız da işte bunu söylerken onu yüzünde görüyordum. Tüm selfielerin like almak için çekildiği bu çağda, değil mi? Çekiyor musunuz selfie? Like almak için. Kendin istediğin için mi çekiyorsun? Kendin beğeniyorsun. Oh, çok güzel. İşte bu bazen karışabiliyor. Yani bu selfie'leri kim için çekiyoruz? Beğenilsin diye mi çekiyoruz? Yoksa yaptıklarımızı kendimiz için mi yapıyoruz? Bir başkası bu güzeldir dedi diye mi yapıyoruz? Bu bazen karışıyor olabilir. Bunun karıştığı noktalarda eşsiz bir tavsiye var. Duyguları analiz edeceğiz. Şimdi genç kız hayalinden bahsederken, tiyatro oyuncusu olmak istediğini söylerken gözleri bambaşka bakıyor, kalbi bambaşka atıyor. Genç kızın hayalini öğrenmiştim. Şimdi sırada genç kızı bulunduğu noktadan hayaline götüreceğimiz yolu inşa etmek vardı. Aynı anda genç kız bana şöyle bir şey söyledi. Sen bunu bana sorduğunda sanki bulunduğum yerden sahneye ışınlanmışım gibi hissetmiş olsam da oraya bu şekilde gidemeyeceğim kesin. Genç kıza döndüm. Hayaline gitmenin yollarını aradığını duyuyorum. Evet dedi. Ve bu hayalime varmak için yapmam gereken ilk şeyi buldum. Beni heyecanlandıran bir şey daha var dedi. Ah dedim, nedir? Bir şehir dedi. İstanbul. Genç kızımız Bursa'da yaşıyor. Tatillerde, bayramlarda İstanbul'da yaşayan amcasının yanına gidiyorlar. Hatta İstanbul'da olan sevgisini bana şöyle anlattı. İstanbul'a girdiğimizi Boğaz Köprüsü'nde anlardım dedi. Ve o köprüde arabanın yavaşlamasını o kadar çok isterdim ki. Köprüden aşağı baktığımda iki yakayı birbirine bağlayan o masmavi deniz, o manzara, o eşsiz yapılar, tarihi yapı.
Ve bir gün İstiklal Caddesi'ne gittiğimizde, oranın en meşhur caddesi, İstiklal Caddesi'ne gittiğimizde kuzenime döndüm, dedim ki ben burada yaşamak istiyorum. Genç kıza döndüm. Burada yaşaman nasıl mümkün olur? Çok basit dedim, üniversite kazanacağım. Şimdi bana hayalim İstanbul'da yaşayan bir tiyatro oyuncusu olmak istediğini söyledi. İstanbul'da bir üniversite kazanmak bu hayalime hizmet eder mi? Genç kız tabii dedi. Çünkü ben normalde babama İstanbul'da oyunculuk okumak istiyorum desem asla müsaade etmez. Benim adam gibi bir mesleğim olsun ister. Ama İstanbul'da bir üniversite kazanırsam hem annemle babamı memnun etmiş olurum hem de kendi hayallerimin peşinden koşmanın yollarını ararım dedi. Şimdi bir şekilde genç kızın hayalini ve hayaline onu götüreceğini düşündüğü yolu teyit etmem gerekiyordu. Genç kıza sordum. Bir hayal et. İstanbul'dasın. Üniversiteyi kazanmışsın. Annenle baban orada yaşamana müsaade etmiş. Sizin de böyle bir hayaliniz mi var? Çok güzel geliyor sesiniz çünkü. İstanbul deyince. Var mı öyle hayal? Var mı İstanbul'da okumak isteyen? Çok güzel. İnşallah gidersiniz. Hayal et dedim. Böyle güldüm bu arada hayal ederken. İstanbul'da yaşıyorsun ve bir yandan tiyatro eğitimi alıyorsun. Anlatsana bana. Nasıl biri o? Ah dedi, o kadar mutlu ki. Başka dedim. Başarmış dedim. Başka dedim. Kendi ayakları üzerinde duruyor dedim. Dedim. Kendi istediğini bulduğu için çok çalışıyor. Yorulmuyor dedim. Burada aslında kahramanın değerlerini alıyoruz. Yaşamda önem verdiği şeyleri alıyoruz. Kahraman hayalini tasarlarken gelecekte olmak istediği kişiyi tarif ediyor. Artık önemli olan başına gelen olaylar değil. Önemli olan başına gelen olaylar karşısında onun nasıl davrandığı. Kahraman burada artık bir değişim yolculuğunda ve bu değişim kahramanın hikayesini izlememiz için gerekli tek motivasyon. Değişim. Hayatın olağan akışında bir rutinde yaşarken bir arabada giden yolcu koltuğunda gibiyizdir. Şoföre hiç müdahale etmeyiz. Yolu izleriz, araba gider, dalar gideriz. Ta ki bir yerden bir güm sesi geldiğinde hemen kafayı sesin geldiği tarafa çeviririz. Ne olduğunu anlamaya çalışırız çünkü. Ve ne olduğunu anlamadan kafamızı bir başka tarafa çeviremeyiz. Merak ederiz. İşte elimizden bırakamadığımız o kitaplarda, başka bölümü izlemeden bir türlü uyuyamadığımız o dizilerde devamlı izlediğimiz şey, o güm sesi kahramanın değişim anıdır. Kahraman tıpkı Bizim o yolda giderken daldığımız gibi bir yere dalmış, şaşıyordur. Ama bir şey olur, yeni bir yol çizer. Ve hedefine gitmek için değişmesi gerekir. Kahramanın değişim yolculuğuna tanık oluyoruz ve bu değişim bizi heyecanlandıran şey, bizi aşık eden şey. Biz bunu gördüğümüzde izlemeye programlıyız ve genç kıza döndüm. Peki dedim, senin değişimini, senin hikayeni aşkla izleyeceğimiz şey ne? Kahraman cevap verdi. Benim değişimim dedi. Nasıl bir değişime uğradın? Ben dedi çok ders çalışamıyorum. Biraz yaklaşayım size. Hatta dedi bazen çalışıyor görünüyorum. Ama dedi ben böyle yaparsam İstanbul'daki üniversiteyi kazanamam. Fakat bugün öyle bir şey hissettim ki dedi, sanki yolumu şaşırmıştım, şimdi yolumu buldum. Niye çalıştığımı hatırladım. Arabanın yolcu koltuğundan sürücü koltuğuna geçmiş gibi hissediyorum. Yolun gideceğim yere karar veren de benim, yolu izleyen de benim. Ve bu bana hem çok büyük bir özgürlük veriyor, hem de çok büyük bir sorumluluk veriyor. Ama bu beni korkutmuyor. Bana güç veriyor dedi. Peki şimdi ne yapacaksın dedim kahramana. Çalışacağım dedi. Çok çalışacağım. 500 soru çözeceğim. Dinleneceğim. Sonra bir 500 daha çözeceğim. Hiç durmayacağım. Çok heyecanlıyım dedi. Sizce bu genç kız İstanbul'da bir üniversite kazanmış mıdır? Hayır. Kazandı arkadaşlar. Peki bir yerden tiyatro eğitimi almış mıdır? Aldı. Peki kendi ayakları üzerinde duran, kendi istediğini yaptığı için çok çalışan birine dönüşmüş müdür? Evet. Mutlu muydu peki?
Evet.
Çok mutluydu. Çok. Ama onu huzursuz eden bir şey vardı.
Hayır.
Vardı. <laughs> Benim hikayem oradan biliyorum. Tam anlamıyla mutlu hissetmesine engel oluyordu. Öyle oldu biliyor musunuz? Bir hayal gerçekleştiğinde bir sonraki hayalin yolculuğu başlar ve bu da yeni bir değişim anlamına gelir. Yol hiç bitmez. Belki de yol bittiğinde yaşam biter. Bazen yolun çok başındayken şöyle hissederiz. Şu hayalim bir gerçekleşirse hayatımın sonuna kadar çok mutlu olacağım deriz. Ama öyle olmayabilir. Hayatımızın sonuna kadar bunu yapmak istemeyebiliriz. Çünkü şu anda içinde bulunduğumuz yaştan 5 yıl sonraki halimizin ne isteyeceğini bilemeyiz. Bunu bilebilmemiz için, Umut Kısa'nın da bahsettiği gibi ancak oraya gitmemiz gerekir. Oraya gittiğimizde diyebiliriz ki buymuş ya da bu değilmiş. İşte genç kız da biten bir yolun sonunda, ancak yeni başlayan bir yolun başında yeni hayalini tasarlıyordur. Ve bunu da yine bir sonraki gelecekte olmak istediği kişiyi tarifleyerek yapıyordur. Genç kız artık ailesinden bir şeyler saklayan biri olarak yaşamak istemiyordu. Tiyatro eğitimini babasından gizli almıştı. Annesi de ona babasından gizli destek olmuştu. Genç kız artık bu mutluluğunu tüm ailesiyle, özellikle de tüm bunları gizlediği babasıyla paylaşmak istiyordu. Aldığı eğitimin sonunda ilk kez sahneye, seyirci karşısına çıkacaktı. Her şeyi göze almıştı. Babası kıyametleri kopartacaktı. Çok kızacaktı ama ne olursa olsundu. Artık gerçekler ortaya çıkmalıydı. Babası İstanbul'a gelirse sadece kızını görmeye, sahnede izlemeye gelecekti. Genç kız sahneye çıktı. En sevdiğini, bildiği ve en iyi yaptığına inandığı şeyi yaptı. Oynadı. Oyunun sonunda oyuncular tek tek seyircilere yanaşıyor ve alkışlanıyordu. Genç kız seyircilere yaklaştı. Seyircilerin arasında babasını seçti, oradaydı. Babası kendini tutamadı, ayağa kalktı. Gözyaşlarıyla, avuçları patlayıncaya kadar genç kızı alkışladı. Hepinizin anladığı gibi o genç kız bendim. O baba da benim babamdı. Ne yazık ki benim babam artık hayatta değil. Ama eğer yaşasaydı eminim burada oturur, sizin aranızda bir yerden bana göz kırpardı. Ben o anı hiç unutmuyorum. O anda daha önce hiç anlamadığım bir şeyi anladım. Ben babam ben ders çalışmazsam beni hiç sevmeyecek, iyi okullarda okumazsam hiç mutlu olmayacak sanıyordum. Ama hayalimin peşinden koştuğumda beni en çok babam alkışladı. Tamamlandığımı hissettiğim, kendimle ilgili bir sonraki evreye geçmeye hazır olduğum bir andı. Kim bilir belki bugün siz de bu konuşmadan çıktığınızda kendinizle ilgili o anı yaşar ve bir sonraki evreye geçmekle alakalı hazır hissedersiniz. Çok sevdiğim bir hikaye var. Çok kısa onu da anlatıp bitireceğim.
İnsanlar bir sokaktan geçmeye çalışıyorlarmış. Sokakta deli bir at var. Geçemiyorlar. İkna etmeye çalışıyorlar atı. At çekilmiyor. Deli. Nasıl geçeceğiz buradan? Yola devam etmemiz lazım diyorlar. O esnada sonunda bir bilge geliyor. Diyorlar ki oh, bilge bir yolunu bulur. Bu atı sakinleştirir. Biz de yolumuza devam ederiz. Bilge öteki sokaktan dolaşıyor. Aynı şekilde yoluna devam ediyor. Eğer sizin de hayallerinize giden yolda aileniz bir şekilde o sokakta engel olarak duruyorsa size bir sır vereyim. Etraflarından dolanabilirsiniz. Umarım sizlerin gücüne gitmemiştir sevgili anne ve babalar. Etraflarından dolanma kısmını beğendiğiniz için alkışladığınızı düşünüyorum. Unutmayın, hikaye sizin, kahraman zaten sizsiniz. Siz nasıl bir kahraman olmak istiyorsunuz? Çok teşekkür ederim.